Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Arkadaşlar merhabalar tekrar. Ee, NEY-SEDA kanalından hepinize e, selamlar, saygılar, sevgiler iletiyoruz. Ee, arkadaşım Hüseyin Kara, kameraman Ercan Kara ve bendeniz İsmail Kembil. Başka bir formatta, başka bir video ile karşınızdayız. E, malumunuz Karadeniz yöresi kantaronu ile meş- meşhur. Tabii bunu söylemeden önce e, kanalımıza önce abone olup like atmayı unutmayınız. Zira sizlerin destekleriyle ayaktayız ve büyümeye devam edeceğiz. E, dolayısıyla kantaronun faydalarını anlatmaya devam ediyoruz. E, bildiğiniz gibi sarı kantaron çiçeği Karadeniz'de çok yaygın ve bunun e, mucizevi bitki oluşu e, ayrıca başka bir güzellikte. E, şu anda sarı kantaron toplamaya çalışıyoruz. Sarı kantaronun kısaca e, özellikleri, faydalarını bahsedebilirsek şunlar. Bunu kurutup çayı içildiğinde e, mide ülseri, gastrit ve buna benzer baş ağrısı e, ve e, uykuya iyi geldiği e, biliniyor. E, daha sonra e, bir takım işlemler yapıldıktan sonra bundan çıkan e, eczası, bunun eczası e, vücuttaki e, her türlü yaraya, yanığa ve her türlü vücut deri hastalıklarına şifalı olduğunu hepimiz tarafından biliniyor, bilinmekte. Biz de şu anda e, çıktık, e, toplamaya çalışıyoruz. Doğadan, doğa mucizesinden faydalanmaya çalışıyoruz. E, şu anda tabii e, toplamanın da e, bir takım e, şartları var. Normal şartlar arası, e, altında efendim e, egzoz dumanının olmadığı bir yere toplanması lazım. Fakat e, şu anda içinde bulunduğumuz ortamda görüyorsunuz ki e, şey var, e, bir e, araç taşıt yolu var. Fakat buralara taşıt çok fazla gelmediğinden bir sıkıntı görmüyoruz ve toplamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar özellikle yanıklara çok iyi geldiği bilinir. E, derinleşmiş yaralarda e, mucizevi etkisini tamamen hücre yenilerek e, kapatır. E, elli günlük bir işlemden sonra belki o işlemi e, canlı olarak daha sonra veya e, bir video formatıyla, ayrı bir video formatıyla size gösterebiliriz. Şu anda toplamaya devam ediyoruz. Toplama usulü ise evet şu gördüğünüz e, mutlaka beş yapraklı olur. bir, iki, üç, dört, beş ve alttan şöyle koparıyoruz. Bunları daha sonra bir takım işlemlerin geçirip e, kullanacağız. Birçoklarına faydamız oldu. İnşallah hak yolunda gitmez diyelim. Ve toplamaya devam ediyoruz.
Allah'ın bizlere vermiş olduğu e, kantoron nimeti derken Karadeniz'in doğal güzelliklerinden e, fındık bahçesine de ulaşmış olduk. Böylece e, programımızı bir başka bölüm çekmek üzere tamamlamaya çalışıyoruz. Efendim, e, sağlıcakla, mutlucakla kalın. Gönlünüz hoş ola, daim ola.